İsimlerde cins. Bu dersimizin konusu isimlerdeki cins durumu. İngilizce'de kelimeler belirli cinslere ayrılmış mıdır? Onları göreceğiz. Evet, İngilizce'de, Arapça'da, Fransızca'da veya Almanca'daki gibi kelimeler cinslere aslında ayrılmamıştır. Yani burada İngilizce'de farklı cinsler vardır. Görünüş itibariyle doğallık haliyle, fıtrat haliyle mesela man, ondan sonra ya da father, mother şeklinde bunlar doğallık haliyle veya book veya table dediğimizde bunlar ayrılmıştırlar. Fakat gramer bakımından, dil bilgisi bakımından, cümle içerisindeki kullanımları bakımından bu cinslerin birbiriyle yani erkekler için veya bayanlar için olması bir şey ifade etmiyor. Bunlar aynı şekilde kullanılırlar. Arapça, Fransızca veya Almanca dediğim gibi burada bunların cinsiyetlerini bilmek lazım. Çünkü cümlenin içerisinde farklı kullanıldıkları için cümle yapısı yanlış oluyor bilinmezse eğer cinsiyetleri. Ama İngilizce'de öyle değil. Sadece burada fıtratları itibarıyla, yapıları itibarıyla dört tane cins vardır. Ama dediğim gibi bunlar sadece burada bir nevi bunları kısımlara ayırma açısından veya gruplaştırma açısından bunlar önem ifade ediyor. Yoksa burada bunları yani bir nevi cümle içerisinde pek fazla bir şey ifade etmiyor bunlar. Evet, bunlar hangileridir bu dört cins? Evet, bunlar masculine gender, feminine gender, neuter gender ve common gender dediğimiz eril erkek cins için, dişil dişi cins için, cinsiyetsiz cins için, bir de ortak cins için. Burada masculine gender, eril erkek cins nedir? Bu mesela man, father, policeman, boy. Bunlar bir nevi erkek olduğu buradan belli. Erkekler için kullanılan isimlerdir bunlar. Erkek cinsi için kullanılır bu isimler. Burada da feminine gender, dişi, dişil, cins, woman, mother, girl, aunt gibi isimlerde ne için? Bayanlar için dişi Cinsiyet için kullanılıyor. Burada bir de neuter gender dediğimiz cinsiyetsiz cins var. Bu da mesela table, book, ondan sonra car, ship gibi. Bunlar da ne erkek ne de kadın için normal cinsiyetsiz isimler, cins bunlar. Bir de common gender, ortak cins vardır. Bu da hem erkek için, teacher dediğimizde hem erkek için kullanılır bu. Hem erkek öğretmen hem de bayan öğretmen için. Child dediğimizde bu hem erkek çocuğu hem de kız çocuğu için kullanılır. Parent dediğimizde ebeveyn olaraktan hem anne hem baba için kullanılır bu. Friend dediğimizde de yine aynı şekilde bu kız da olabilir, erkek de olabilir. Mesela bir kız my friend dediğinde kız arkadaşını veya erkek de my friend dediğinde erkek arkadaşını bu şekilde ifade eder. Evet, bunlar da isimlerdeki cinslerdir. Masculine gender, feminine gender, neuter gender, common gender dediğimiz eril erkek cins, dişi dişil, dişil dişi cins, cinsiyetsiz cins, bir de ortak cins olaraktan bunlar vardır. Ama bunlar dediğim gibi gramer bakımından bir şey ifade etmiyorlar. Yani mesela I am a man, I am a woman, my father, my mother derken my kelimesinde ya da I am'de bir değişiklik olmaz ama diğer dillerde veya mesela a tall man dediğimizde mesela veya a young boy dediğimizde genç bir erkek, genç bir oğlan dediğimizde burada a young boy, a young girl dediğimizde young kelimesinde bir değişiklik olmaz. Fakat Arapçada, Fransızcada ve Almanca'da burada sıfat da değişir. Çünkü cinsiyetine göre sıfatlarda cinsiyetleri farklı olur. Bir nevi yani kelime yapısı değişir sıfatların olsun. Cümlenin içerisinde farklı kullanılırlar. Dediğim gibi burada sadece bilme açısından bunları gördük. Fakat bunlar dediğim gibi gramer bakımından, dil bilgisi bakımından pek fazla bir şey ifade etmiyor. Burada bunların sadece erkekler için, bayanlar için, burada da cinsiyetsizlik ifade eden bu table, book, car, ship gibi kelimeler. Burada da bilmemiz gereken belki teacher dediğimizde aslında bizde de öğretmen dediğimizde hem erkek öğretmeni hem de bayan öğretmeni kastediyoruz böyle. Çocuk dediğimizde de aynı şekilde kız çocuğu olabilir. Bizde Türkçedeki gibi bu aslında. Burada arkadaş, friend dediğimizde yine aynı şekilde arkadaş. Fakat diğer çoğu dillerde hem erkekler için hem de bayanlar için farklı kelimeler kullanılmış. Arapçada mesela mudarris, mudarrise diyoruz burada. Bu şekilde. Evet. Bu dersimizin konusu da isimlerdeki cinsti.